Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tamam, Instagram'dan bir oylama başlattık. Bir bilek güreşi videosu çekeceğiz. Başlangıç mı olsun, ileri seviye mi? Başlangıç %80 olduğu için başlangıç... Gülme kardeşim. Başlangıç yüksek oranda olduğu için başlangıç çekeceğiz. Ama başlangıç hiç bilmeyene olmayacak. Biraz böyle bir başlamış olanlara olacak. Sıfırdan bir daha işte buraya gelirse maç olur. Onları bahsetmeyeceğiz. Ama hızlı ve kısa özet geçelim. Tutuşumuzu yaptık. Tutuş yaparken şuna dikkat ediyoruz. Karşı tarafın şurada boğumu var. Yaklaştır kamerama. Şurayı şöyle kapatmıyorum bak. Şuradan yakalıyorum ve tuttuğumda şu kemikler karşı tarafa değil, bak şu kemik karşıya değil, bu boğumu yemeden tavana dikilecek bu. Yani tavana. Aynen öyle. Şu an o da aynısını yaptı. Yaptık, sen de yaptın. Bileklerimiz düz ve nizami duruyoruz. Bacağımız nasıl rahat ediyorsa o şekilde ayarlıyoruz. Bacakları da çek. Ben böyle rahat ediyorum. Veya şu ayağımı kilitleyip destek alarken, yani bunu bu tarafa doğru bastırırken vücudumu, ayağımı o tarafa bastırırken vücudumu böyle çekerek mesela bir koordine sağlıyorum.
Bak ayağımı bak böyle de durabilirim yani istesem.
Bunlar zamanla oturacak şeyler. Bir anda olmayacak ama en azından tutuş yaparken şu kemik karşıya bakarsa ne olur? Bu kemik karşıya baktığı zaman rakibin beni bükmesi normalden çok daha kolay olacak. Yani ön bileğimi dikip kolumu, yani bu hammer kasımı, bu çekme kasımı gergin tuttuğum zaman bükmesi biraz daha zor olacak. Eğer basınççı ve uyanık şu hareketi <laughs> yapıp atlamazsa. Doğru mu?
Doğrudur.
Şimdi diktim, diktim, diktim. Bir tık ileri seviye bir adamla denk geldiğin zaman ne oluyor? Adam dikmeni hiç umursamıyor. Çıktığım gibi hop. Bak o kadar dikiyorum, hammer'ı gerdiriyorum, şeyimi yapıyorum. Hepsi bomboş. Boş tutup ya bu biraz ileri seviye. Başlangıçtan devam ediyoruz. İyi bir tutuş yaptık. Hafif içeri bükerken, içeri bükmenin amacı bu hammer'ın gücünü biraz azaltmak. Yani elinin ve bu hammer'ının rotasyonunun açısını bozup rakibin vereceği gücü biraz aşağı çekmek ki biraz daha giderken rahatlayalım. Buranın bastığı kadar kolunuz gelir. Ne demek bu? Buramı basıyorum, kolda geliyor. <clears throat> Buramı basıyorum yetmiyor. Tut oradan. Bak gelmiyor. Şuranız ne kadar sert basarsa eliniz, parmaklarınız, kolun vurduğu darbede beraberinde getirecektir. Başlangıç için size basit bitiyor. Karşınıza adam gelmiş şu şekil duruyorsa, şu şekil, bu şekil, bu adam çekecektir. Yani çekişçiler genelde bir yaslanma iç güdüsü eğilimindedirler. Yaslanırlar yani böyle bir yaslanıp kendini kaldıraç gibi veya yana basarak yine kaldıracı bırakmadan hep böyle bir geri doğru. Ama basınççı Şöyle gelir, elini şuraya takar. Bu. Takması yeterlidir. Yani şu şekil duran adam bil ki sana basınç atacaktır. Yani bu şekil bir adam çeker mi?
Çeker.
<laughs> Her şey olabilir bu sporda, o da doğru. Ama ekseriyet basınç atar. Şimdi sen basınççısın, ben çekişçiyim. Güçlerimiz yakın olduğunu varsayarak ben dikersem o basınç atacağı için ne kadar çok dikersem içeri çevirmesi o kadar kolay olacak. Yani ne kadar çok dikersem benim kolumun dönmesi o kadar kolay olacağı için, bunu da bildiğim için ön bileği o kadar çok dikmiyorum. Bir tık düşürüyorum ki parmaklarını dolduruyorum. Kendimi bir tık aşağı basıyorum. Şu an parmağına yükü verdim. Bu yükü vermişken içeri bükerek maçımı yapıyorum. Ya orayı iyi kavramamız lazım. Böyle çek istersen, gel böyle. Ya da bir yer değişelim, kal. Kal kameraman. Şimdi karşındaki hook yapıyor, basınççı. Yani kola doğru güç veren biri. Ben de ele doğru veriyorum. Şimdi ben bu ön bileği dikersem yakalandım. Güle güle yarım saniye. Yapalım, hızlı yapalım maça. Böyle oluyor ama burayı düşürdüğüm zaman buradan da yine sıkı tutuyorum ama burayı düşürüp böyle maç attığım zaman en kötü ihtimal bağa gidiyoruz.
En kötü bağ.
Ama ben buradan sıkı tutarsam adamı aşağıdan şuradan yakalarsam buradan da sert olduğu için mecbur o gelecek bana. Bunları çalışacağız. Şimdi basınççıyla bağa gittik. Ben çekişçiyim, karşımdaki basınççı, ne yapmamız lazım? Şimdi iki taraftan biri çok güçlüyse zaten direkt yeniyor. Ama güçler yakın olduğu zaman iki tane maç çıkıyor ortaya. Bu benim görüşüm tabii. Birincisi, ben gergin durup o da içeri takmadan burasına bir dokunarak direkt onu şu omuzundan ayırıp yeniş. İkincisi, o takarken ben asıyorum, şu şekil kalıyorum. Bu maçların çoğu, hepsi demiyorum, çoğu basınççıya yazıyor. Yani şu pozisyonda kaldıysanız arkadaşlar güle güle, onu söyleyeyim. Ya alırsın ama nasıl alırsın? Ben seninle bunu sürekli idmanını yaparım, yaparım, yaparım. Ondan sonra karşıma bu kadar ısınmamış biri gelirse onu astım mı giderim. Şimdi bazı basınççılar var. Hepsi Meriç gibi değil. Adamın bu şekildeyken yakalarsa Meriç'ten sert basıyor. Bak basınççı içeri çevirdiği an bu adamdan iyi basıyor. Bu adam da boş bir adam değil yani. Ama bileği düştüğü an bomboş. Şimdi Meriç'te şöyle bir şey var. Bileğini düşürsen de bela oluyor sana, bırakmıyor. Şimdi bazı basınççılar var, bileği düştüğü an cacık. Onlardan birine denk gelirsen bir çekişçi olarak şansın iyi. Astığın an güle güle basıyorsun. Şimdi basınç atan adama karşı bunu yapıyoruz. Şimdi çekiş yapan adama karşı ne yapıyoruz? Açalım bu. Durdur bir nefes alayım. Hoca sohbet anlatırken önüne bir bardak su koyarlar. Sen ne koydun?
Çay verdik yukarıda.
Şimdi iki taraftan ikisi de, şimdi iki kişi de çekişçi olduğu zaman o da çekiyor, ben de çekiyorum. Şimdi iki tarafın da kolu çok güçlü olduğu için, ellerimiz de genelde zayıf olduğu için, eli güçlü olan adam zaten bu işte götürüyor. Elimiz de zayıf olduğu için sen çek kontrolsüz, ben çekiyorum. Bağa gidiyoruz. Bağa gitmemek için hammer'ım gergin ama buraya odaklanıyorum. Yapalım yine. Yani yüklemişim, start bekliyorum ama çekeceği için adam çek yavaşça. Buraya odaklanıyorum. Buradan kaçırmak istemiyorum rakibi. O çekerken ben buradan yakalayıp bu şekilde bak çekişçide mesela birinci versiyon böyle bir şey. Şimdi hammer'ımı gerdim ama buraya odaklanıyorum. Hammer'ı niye geriyorum? Germiyorum hammer'ı, yap bir daha. Buraya odaklanayım derken rotasyon dağıldığı için maç onda kalıyor. Yani hammer devamlı bir gergin ve çekişçi de hiçbir şekilde bu ön bileğini düşürmeyeceksin. Yani istisnai adamlar var dünyada, böyle çekiş de yapsa, basış da yapsa karşısındaki bileğini düşürüyor ama yani başlangıç için hiçbir zaman karşındaki adam geri çekiyorsa bu ön bileğini az önce gösterdiğimiz gibi dikeceksin. O da dikecek, sen de dikeceksin. İki tarafta da çekecek. Bağa gitmemek için adamı kontrol etmek zorundasın. Kontrol etmezsen bağa gidiyor. Şimdi iki tane çekişçi bağlandık. Bağda da yine ön bileği bırakmayacaksın. Ancak eline, bu elinin çatısı diyoruz ya, el çatısına güveniyorsan dikmek zorunda değilsin. Yani ben bu kadar dikmek yerine ben bu adamı aşağıdan yakalayayım. Bu zaten çekeceğinde benim elimde sıkışacağı için mecbur onun alt bileği uzayacak. Yani iki tarafta çekiyorsa birinin alt bilek dediğimiz <laughs> gösteremedik. Şöyle, şöyle yapsak. Şurası, tamam mı? Burası böyle kalktığı zaman şura uzuyor. Böyle açılıyor. İki tarafta da çekiyorsa birinin alt bileği uzamak zorunda. Çek. O çekti. Ben çektim bak. Alt bilek uzadı. Bu maç bana yazar. Çünkü çekicinin zaten Meriç'in eklemi gibi bir eklemi olmadığı için koparman yeterli. Koparman için de hammer gergin, elini ölümüne basacaksın. Kim altta kalırsa. Ben altta kalayım. Bak altta kaldım, daha hiçbir şey yapamazsın. Mecbur kapanıp basmak zorundasın. Yani çekişte başlangıç için konuşuyorum. Hammer'ını gergin sıkı tuttun. Tek yapman gereken adamın bu kolunu, rotasyonunu parmağınla sıkıp elinden kaçırmamak ki o aşağıda kalsın. Olay bundan ibaret. Diyelim o astı. O astı ama yana basacak gücü yok. Yani sen buraya kadar çeksen bile bir yana basmak zorundasın. Şu kadarlık bir açı bile olsa, şu kadar bir şey, burayı basmak zorundasın. Şimdi adamın baskı gücü yok. Bende de eklem güçlü. Çekti, elimi dağıttı. Ben buradan çekmeye devam edersem uzat, Bak bu o, bir dakika. Şu şekilde dağıtmışken ben buradan çekmeye devam edince bu sefer o da dağılabiliyor. Yani benim elim bozuldu, direkt maçı bırakayım da yapmayın. Çünkü niye? Adamın basma gücü zayıfsa şuralardan bile alt bileğim uzamışken bile buradan böyle çevirebiliyorum. Bu da ayrı bir tecrübe tabii. Tecrübe, yani bu maçları ata ata karşınıza böyle bir rakip çıktığı zaman yapabilirsiniz. Şimdi iki taraf da basınç yapıyorsa hangi pozisyonda kalırsak avantajlı oluruz onu göstereceğim. Şimdi ikimiz de içeri giriyoruz. Şimdi burada bak yap yine aynısını. Bunu yaptı ya. Şu an avantajlı pozisyona girdi. Yani ikimizden biri şu pozisyonda durması lazım. Ya o böyle duracak ya da ben onu alacağım basıncı atarken onun burası dönmüş olacak, beni eklemde taşımak zorunda kalacak. Ya da şu pozisyon avantajlı oluyor. Şimdi ikimiz de girdik. Tabii bu basınçlar bazen karşı tarafı yorma odaklı olurken bazen de kontrol edip basanlar oluyor. Bazen de direkt komutla basanlar oluyor ama yani siz siz olun, başlangıçlar özellikle bu tekniği bir sonraki plana bırakın. Böyle bir yeteneğiniz, özel gücünüz varsa yapın ama onun dışında ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü sakatlıkların çoğu bundan dolayı oluyor. Şimdi basınca girdin, 100 gücündeyim. O da 100 gücünde. Birbirimizi bitiriyoruz. Bir sonraki maça gücümüz kalmıyor. Yani bu basıncı atacaksan, 100 gücündeysen karşında 90'lık 80'lik bir ayar olacak ki seni yormayacak. Gönül rahatlığıyla atabileceksin. Benim tavsiyem. Ben basınççıyım. Karşımda çekiş yapan biri var. Çekiş yapan adamı nasıl içeri çeviririz? Yani as bir beni. Beni bu pozisyona sokmadan nasıl ben ona izin vermem? Bunu tabii defalarca anlatanlar var. Başta Ömer abi olmak üzere ama yine biz bir üstünden geçelim. Şimdi start pozisyonundayız. Tutuşlarımızı yaptık. Ön bileği boğum yemeden diktik. Bileklerimiz düz. Şimdi şu şekil bu tarafa doğru bir yana bir rahatsız ediyorum. Ama bunu da tabii hakemin de çok gözüne batırmadan, doğru mu? Biraz bir yana rahatsız ediyorum. Side'a doğru. Şimdi bunu yaptık. Yapacağımız şey ön bileği dikeceğiz. Ön bileğin dikmenin amacı ön bilekten dağılmamak. Yani ön bilek maçı atacağız diye değil. Ön bilekten dağıldığından adamın çekişi kolaylaştığı için ön bileği sıkı tutuyoruz. Hafif içeri bükerek gerekirse dirsekle de bu yöne doğru bir darbeyle, tabi bu kişiden kişiye, teknikten tekniğe değişir. İçeri doğru bir hamle yapıyoruz. Yani çeksen dirsek faul yaptırdım bana, güzel. Bir daha. Bu şekil yakalayacağız. Yani ön bileği diktim. Yana darbe, yana güç veriyorum. Sadece içeri büküyorum. Sen yap aynısını. Ön bileği diktin. Yana güç veriyorsun. Sadece içeri büktüğün an zaten içeri kalıyorsun. Yani. Elin yettiği an o iş bitiyor. Ön bileği dikiyoruz. Yana doğru rahatsız ediyoruz. Sadece içeri büküyoruz. Diktim ön bileği. Yana doğru rahatsızlığı verdim. Komut geliyor beraber. Ready go. Yakalandı. Başlangıçlar için de son tavsiye.
Gemileri yakarcasına maç atmamak. Ne demek bu? Şimdi sen bir askersin. Bunun bir uzman çavuşu var, astsubayı var. Doğru mu? Kademe kademe. Kulübe gittiğinde herkesin bir belli bir seviyesi var. Ya da kulübün yok, çevrende kasap var, ne bileyim manav var, işte falancı var. Onlar da hepsine kendine bir seviye veren, belirle, kademe kademe çık. Yani önce birini sonra birini, bir anda yukarı, yani bir sene iki sene idman yapıp o yukarıda belirlediğin ilk başta yenemediğin adamı yine yenemeyebilirsin. Kademe kademe. Gemileri yakarcasına atmayın ne demek? Yani sen daha tekniğini oturtturmamışsın, bir askersin ama Tarık bin Ziyad gibi gemi yakıyorsun abi. Olur mu?
Olmaz.
Orduyu çıkartıyor tepeye, gemileri diziyor, yakın diyor. Şimdi bunu kim yapabilir? Kumandan yapar. Sen nesin? Askersin. Yani büktün adamı, ölümüne basıyor adam. La dur, ne yapıyorsun? Nereye basıyor değil mi? Şimdi var öyle maçlar. Adam bir ya bakmıyor, tut tut bir tık tut. Böyle basıyor adam. Ya böyle bir basma yok ya. Yakarsın o gemiyi, anladın mı? Geri dönüşü olmaz. Boğulursun. Bir tarafta düşman, bir tarafta gemi. Anlatabildim mi?
Anladık.
Mesajı alan almıştır. Kademe kademe çıkın. Sakatlanmamaya dikkat edin. Ocaktan beri sakatız. Sakatlık devam ediyor. Bu adamın belirli yerlerde sakatlıkları var. Gidiyor, geliyor, düzeliyor. Şu an biraz daha iyi. Yani dikkat edin arkadaşlar. Her şeyden önemlisi sağlık. Herkese şu anda olduğu gibi hayırlı geceler diliyorum.
Ben de.
Sabah namaz, sonra iş, sırayla gidelim yatalım. Hayırlı geceler. İşte Cebrail uykusundan uyanıp geldi. Bunlar kamera arkası. Ready go. Biraz daha böyle kontrol et.
Çok yorgunum, çok.
Kontrol et, bekle, sonra git. Allah Allah.
Zımpara.
Gel bana da gel. Tut.
Cebo beni dağıttı.
Ya nereye dağıttım ya?
Vallahi dağıttı.
Sen şu an fallafoş olmuşsun oğlum. Yoksa
Ne biçim konuşuyorsun abinle ya? Folla foş molla foş. Ne diyor Meriç bu?
Yoksa dümenden ha ben.
Meriç vurayım mı? Çek bakayım beni de çekebilecek mi?
Tamam, düz başlarsan başlarız.
Düzüz bak şu an, hadi.
Düz değil sana.
Hadi.
Düz değil.
Dümdüz.
Tamam.
Oha! Oğlum ne olmuş lan bu?
Demir gibi değil mi?
Gerçi ben de idman yapmıyorum da.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Sağda var.
Hayır, orada bırakırdı bu yakalanınca, bırakmıyor.
Bırakmıyor.
Vay canavar.
Sağda var mı?
Vay canavar vay.
Sağda var mı kurşununuz?
Denerim ben.
Ben çıkacağım, yakalıyorum.
Masa döndü masa. İki sefer döndü. Basıyordum orada.
Durun, ben tutuyorum masayı.
Farkındayım.
Daha eklem bitti. Eklem mi kaldı?
Tamam o zaman.
Evet, anlatım öncesi tutuş. Bu VS'leri sona atarız. Şimdi herkesin maşallahı var ama Cebrail'in bir hayli var. Ama sağda tabi rota değişecek.
Vallahi. Yalama civataya dönmüş.
Burası Suzuki servis değil kardeş. Arkadaş Suzuki'de neydin kanki sen?
Mermi mermi.
Tekniker dayı.
Tekniker. Haydi maşallah Hayrettin abi dediği gibi. Hay maşallah. Oy. Ona beni gerek beni. Yunus Emre dediği gibi gel. Gel. Cebrail.
Sen çekmedi.
Sen şeyi ne yaptın?
Ne yapmaya çalışıyoruz bir izleyin. Evet hadi. Bağa gidiyor.
Hala sakatlık geçmedi herhalde ha?
Atamadım tam ya. Hazır mıyız? Burayı basamıyorum ki. Ben bir şunu bir deneyeyim mi? Gel böyle prese. Geri çekemiyoruz. Parmağım sakat halen daha çekemiyorum.
Ben şöyle yapamıyor muyum?
Yok ben yapamıyorum.
Ha, ben yapıyorsam tamam.
Yapamıyorum. Şimdi bunu deneyeceğim. Evet arkadaşlar omuzu paralelledik. Start pozisyonu. Hazır mıyız başkan? Gel bir center. <laughs> Fail 1. Faillendik.
Faillendim.
Yalnız eskisi gibi idman yapmayınca basamıyorum. Fark ediyor musun? Boş basmam lazım. Boş basmak rakibin kastığı o kolu hissetmemek arkadaşlar. Doğru mu? Tecrübe var karşımda, söylediklerimi onaylattırıyorum. Çürüdük dayı. Bazı bir kaçmaya çalışayım. Yakala bir hafiften buradan çekeyim. Burayı bile gitsen. Cebrail'e kalk yataktan gel dedik. Meriç işten çıkıp direkt buraya geldi. Sabah namaz var. Sabah dükkan açacağız sonra. Vallahi sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar. Gereğinin yapılmasını ne oldu?
Boşaldı kolu.
Arz ederiz.
<laughs> Harbi boşaldı ya.
Yavaş yavaş. Ben oranı biraz yordum.
Fazlasıyla zaten burada böyle bir basıyor ki trisepsle yüzünü taşıya taşıya gitmiyor.
Şimdi o da oradan tutuyor seni.
En son bunu at, en son bunu.
Oradan gelmez.
Gel basınç gel.
Astı çünkü.
Sakatlamadan yapın bak.
Tamam.
Yarışma yok, bir şey yok. Tadında yapın ya beraber.
Dur lan. Tekniği mekniği de unuttum ben ha.
Bir dakika, Meriç çeksin, sen basınca çevirmeye çalış. Çevirebiliyor musun?
Çeviremem.
Yok yok, ben tekniği unuttum şu an.
Bir daha.
Ben anlamadım ki bir şeyler yapmaya çalıştı orada bir şey yapamadım.
Ha, bir şey yapamadım. Başla.
Oo. Bu kadar beklemiyordum.
Hatırıma geldi.
Tekniği hatırladı.
Hatırladım. Bu kadar beklemiyordum. Dedim burada bekleyecek herhalde.
Başla.
Evet oraya... Ha.
Zorlamıyorum.
Tamam.
Çünkü orada bir sakatlık var.